Yeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte zborsa para yatırma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte zborsa menüyü tıklayın, açan bu bölümden para yatır seçeneğini basıyorsunuz. Para yatırılacak tutarı girin. Yani burada aslında Z borsaya para yatırmak istiyorsanız ekranda bahsettiğimiz aşamaları takip etmeniz gerekiyor. Burada para yatırma bölümünü bulmalısınız. Burada işte yatırılacak para miktarını girin. Yani para yatırırken tabii ki burada Türk lirası ve işte farklı para birim cinsleri olabilir. Dolar, euro gibi. Hangisini zborsa destekliyorsa ona göre bir para yatırabilirsiniz. Bu para yatırma işlemini tabii ki ATM'ler üzerinden de yapabilir ya da ziraat şubelerinden de yine zborsa için para yatırabileceksiniz. Farklı seçenekler var. Bu sayede Z borsaya para yatırmayı tamamlayabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle zborsa para yatırma nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.